Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sacımız yok evde ama tavada bir saç kavurması yapacağım. Etlerimi doğruyorum şu anda. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Daha önce de bir yapmıştım arkadaşlar. Hatırlar mısınız bilmiyorum da ama o da çok nefis olmuştu o zaman. Olmazlarsa olmazlardan soğan, biber, domates, yanı sıra tabii sarımsak içine koyacağız. Bahar notlarını koyacağız mecburen. İnşallah güzel bir şey olacak arkadaşlar. Maşallah etimiz de kıpkırmızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Küp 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 doğradım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İnşallah güzel bir içerik olacak. Dostlar. Sevgili dostlar, geniş bir tavam var. Onun içine koydum. Biraz da önceden biz erittik. İç yağımız vardı. Dondurulmuş vaziyette dolapta. İç yağımızı da koyduk. İnşallah çok nefis bir ocağımıza koyalım, altını yakalım. Evet arkadaşlar, altını da yaktık ocağımızın. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, iki tane soğan. Domatesler ufak olduğu için biraz fazla koydum. İşte biber, sarımsak olmazlarsa olmazlardan tabi. Bunları doğrayacağım inşallah, hazırlığımı yapayım. Etimiz bir yandan pişerken bir yandan da ben hazırlığımı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben saç kavurmasında soğanları fazla ufak kıymam. Biraz iri olması gerekir. Arkadaşlar biberleri biraz daha soğana göre ince doğramaya çalışıyorum. Bunlar sert düşebilir biraz.
Etlerimiz güzel kavrulacak arkadaşlar. Biberimi doğradım. Soğanımı, sarımsak doğradım. Şimdi domateslerimi doğrayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar etlerimiz pişti. Güzel kızardı bakın. Şimdi buna soğan ve sarımsak döküyorum. Şöyle. Arkasından biberimizi döküyorum arkadaşlar. Bu biraz kavrulduktan sonra arkadaşlar, bunlar biraz kavrulduktan sonra ondan sonra şeyini, domatesini dökeceğim arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar, içinde çok güzel bir renk oluşturdum. Sacımız olsa bunu saçta yapacağım. Aslında odun ateşinde yapacağım köyde. Bu daha farklı olur da mecburen apartman daire olunca tavada yapmak zorundayız arkadaşlar. Etimizin yumuşak olması için aşağı yukarı bir bardaktan fazla, su bardağından fazla su döktüm arkadaşlar. Suyla güzelce suyunu çekene kadar, ondan sonra kavruldu. Değilse kurur etimiz. Yumuşakça bir inşallah saç kavurma çıkaracağım. Arkadaşlar soğanlarımız öldü içinde. Şimdi domates koyacağım. Domates de pahalı arkadaşlar. Ama ne yapacağım? Mecburen alıyoruz işte bazı şeyleri kullanmak için biz genelde yazda kurutmamızı yaparız ama arkadaşlar baharatlarımı da hazırladım. Kimyon, renklendirici toz biber, pul biber, kekik, karabiber. Bunları da hazırladım. Bunları da döküyorum. Gördüğünüz gibi.
Şöyle arkadaşlar. Bunu zevkinize göre acı isteyen, tatlı isteyen onu bilemem. Bunu zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Harika bir renk oluştu. Güzel görünüyor inşallah. Ağız tadı yumuşakça bir saç kavurması olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah. Arkadaşlar en can alıcı noktayı yaptım. Gördüğünüz gibi. İnşallah bunu kısık bir ateşte tamamen pişmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok şahane bir görüntü oldu. Maşallah. Diyelim de nazarımız değmesin. Arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Beğenip beğenmediğinizi. Beğenilerinizi de unutmayın tabi bu arada. Abone olmayı unutmayın. Yeni abone olacak arkadaşlar zili açarsa bildirimlerim hemen gider. Arkadaşlar yemeğim pişti. Tavada saç kavurması bitmişti. İnşallah yeme aşamasına kadar getirdik. Şöyle kısık ateşte bir 3 dakika daha bekleyecek. Ondan sonra indireceğim arkadaşlar. Harika bir görünüm var. Çok güzel bir görünüm var. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Gerçekten güzel oluyor. Arkadaşlar tabii bu arada videolarımızı sonuna kadar izleyin. Reklamlarıyla beraber izleyin. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var çünkü. Kanalımız açıldı. 3-5 kuruş para gelebilmesi için sizin izlemelerinize, reklamlarıyla beraber izlemenize ihtiyacımız var arkadaşlar. Onun için abone olmayan arkadaşlar abone olun. Bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Bu arada bazı arkadaşlarımız abonelikleri düşüyor arkadaşlar bu arada. Üyelikleri düşüyor. Kontrol ederler de tekrar üye olurlarsa sevinirim. Böyle çok sayıda düşüşler yaşanıyor. Bütün arkadaşlarımızın aynı şikayeti var. Bunu bir dile getirmek istedim. Kontrol edip de üyelikleri düşen arkadaşlar üye olursanız sevinirim. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı unutmayın. Bir dahaki çekim, bir dahaki başka içerikte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Herkese başarılar dilerim. Selam, Konya'dan selamun aleyküm. Herkese selamlar olsun Konya'dan.